Uygulama 46'daki anteti yapıyoruz. Line komutunu çalıştıralım. Aşağı doğru 35, sağa doğru 183, yukarı doğru 35 ve sola doğru 183 çizip Enter tuşuna basarak komutu bitiriyoruz. Şimdi offset komutunu çalıştıralım. Offsetleme mesafesini 10 yapalım. Yukarı doğru 10 offset diyoruz. Tekrar komutu çalıştıralım. Bu sefer 5 yapalım bu mesafeyi. Ve bunları yukarı doğru offset diyoruz. Toplam 4 tane. Komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini 20 yapıyoruz. Ve bu soldaki kenarı 20 olarak offset diyoruz. Ondan sonrakini de aynı şekilde yine 20 olarak offset diyoruz. Komutu tekrar çalıştırıp offset mesafesini 30 yapıyoruz. Ve bunu 30 olarak offset diyoruz. Tekrar komutu çalıştıralım. Bu sefer 20 olarak ayarlıyoruz ve bu çizgiyi offset diyoruz. Komutu tekrar çalıştıralım. Mesafeyi 15 yapıyoruz bu sefer ve bunu offset diyoruz. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer mesafeyi 55 yapıyoruz ve sağdaki bu kenarı offset diyoruz. Şimdi trim komutunu çalıştıracağız. Aradaki çizgileri silmek için. Bu büyük alandaki çizgileri yok ediyoruz önce. Tekrar trim komutunu çalıştıralım. Bu sefer bu aradaki firma adı ve okul bilgilerinin bulunduğu kısmı temizliyoruz. Şimdi yazı stilini ayarlayalım. Fontu seçiyoruz. İtalik olarak ayarlayacağız ve yazı yüksekliğinde 2,5 olarak ayarlayalım. Apply ve Close düğmelerini tıklayalım. Şimdi Multiline Text komutunu çalıştırıp antette gerekli yerleri dolduruyoruz. Kontrol yazıyoruz buraya da. Buraya standart kontrol yazacağız. Kısaca st kontrol yazıyoruz. Buraya ölçek. Yukarılara geçiyoruz. Buraya tarih. Onun yanına adı yazıyoruz. Onun da yanına imza yazıyoruz. Ve buraya da sayı yazıyoruz.
Buraya okul adı veya firma adı yazıyoruz. Bu yazıyı ortada ve merkezde yazsın. OK düğmesini tıklıyoruz. Buraya da resim numarası yazıyoruz. Bu şekilde antetimizi oluşturduktan sonra bunu da kaydedelim. Yine belgelerim klasörüne kaydedelim. Buna antet 1 ismini verelim. O şekilde kaydedelim.